Dünyanın dört bir yanında en beklenmedik yerlere gizlenmiş birbirinden değerli hazineler var.
Takipçiler iş başında.
Siz takipçiler o hazineleri korumak uğruna pek çok tehlikeyle yüz yüze geleceksiniz.
Harika.
Hazır olun, macera sizi bekliyor.
Biz hazine takipçileriyiz.
Simülasyon %50'si tamamlanmış durumda.
Güneş yiyen.
Mo, lütfen heyecanına hakim olmaya çalış.
Teşekkür ederim Mac. Biraz ayara ihtiyacım var.
Sana çalıştırmadan önce ayar yapmanı söylemiştim, öyle değil mi?
Evet ama farkındaysan az önce Ay'la dünyanın arasından geçtim. Müthişti değil mi?
Kesinlikle.
Mac, siz burada ne oynuyorsunuz?
Oyun oynamıyoruz. Bilgisayarlarla güneş tutulmasının bir benzerini yapıyoruz.
Neyin benzerini?
Tam güneş tutulmasının ay yörünge hareketi sırasında dünya ile güneşin arasına girer. Bir süre güneş ışınlarına engel olur. Bu sırada gün geceye döner.
Bugün de bir güneş tutulması olacak. Tam olarak saat kaçta tutulacağını hesaplamaya çalışıyoruz.
Peki hadi biraz hızlandıralım.
Wow! Bak bozdun işte. Şimdi baştan başlamamız gerekecek.
Sadece yardım etmek istedim.
Evet, kendi tarzında.
Takipçiler, biraz önce çok eski bir arkadaşımdan mesaj aldım. Profesör Kemirgel şu anda Amazon yağmur ormanlarında çalışıyor. Bayan F.
Derhal Güney Amerika'ya bağlanıyorum.
Kemirgel efsanevi bir nesne olan güneş yiyeni arıyor. Güneş yiyen, güneşi yediğine inanılan gizemli bir çember.
Görünüşe göre güneşin bugün işi başından aşkın.
Selamlar size ey tüylü dostlar.
Ha?
Birazcık tuhaftır.
Güneş yiyenin peşine düştüm ama kötü niyetli biri attığım her adımı takip ediyor. Bu çember yanlış patilere geçerse heyhat, halimiz nice olur.
Ne?
Ne ne?
Nice ne?
Bence bize çevirmen lazım.
Çember kötü ellere geçerse dünyaya kalıcı bir karanlık yerleşir. Hiç bitmeyen bir güneş tutulması.
Bu bana hiç hoş gelmedi.
Eğer böyle bir şey olursa dünyada hayat sona erer.
Öyle bir şey olmayacak. Hadi çocuklar, profesöre yardım edelim de güneş şeyini bulsun. Takipçiler iş başında. Takipçiler iş başında. Profesör?
Bu çok garip. Profesör burada değil.
Ama o az önce bizimle konuşuyordu. Belki dolaşmaya çıkmıştır.
Çadırı yırtılmış.
Başı belada olabilir mi?
Bence öyle.
Kaçırıldı mı?
Sanırım evet.
Onu kim kaçırdı ki?
Ayak izleri. İzler şu tarafa gidiyor.
Hadi onu kurtaralım.
Mo, bizi bekle. İleride tehlike olabilir.
Şimdi karşıya nasıl geçeceğim? Şu taşlara basarak.
İşte orada.
Bir dakika, yoksa bunlar...
Yardım edin. Ha! Ha! İmdat! İmdat! Ha! Ha!
Dayan biraz Mo.
Ha! Ha! Müthiş demek. Şuraya bak. İşte ayak izleri. Hadi gel takip edelim.
Lütfen biraz durur musun? Burası tehlikeli bir yer. Her şeyin bir zamanı var Mo. Ormanda harekete geçmeden önce iyice düşünmelisin.
Ama bu çok saçma. Doğru zamanın geldiğini nereden bileceğim?
Zamanla öğreneceksin dostum. Biraz sakin ol. Yoksa hepimizi tehlikeye sürükleyeceksin.
Sahi sen karşıya nasıl geçtin?
Kestirmeyi kullandım.
Bakın, bu daldaki yaprakların üzeri yırtılmış.
Ha?
Tıpkı profesörün çadırı gibi.
Acaba nasıl bir tehlikeyle karşı karşıyayız?
Hiç bilmiyorum Mip. Ama şu andan itibaren birbirimizden ayrılmayacağız, tamam mı Mo?
Ha?
Ha? Yine yapacağını yaptı.
Profesörü önce ben bulacağım. Mac bununla gurur... Aa! Aa! Eyvah! Çocuklar! Ha?
Evet. Demek Cekusilerin topraklarına izinsiz giren bir yabancı daha var, öyle mi?
Ama girilmez yazan bir tabela yoktu ki.
Olmaz olur mu hiç? Hepsini ben kendi elimle yazdım. Gördün mü? İşte girilmez yazıyor.
Ormana koymanız gerekmez miydi?
Çok yakında güneş yiyenin korkunç gücüne tanık olacaksın yabancı. Derhal götürün onu buradan. Şimdi rica etsem birileri şu girilmez tabelalarını ormana yerleştirebilir mi acaba?
Olamaz.
Merhaba genç dostum.
Profesör Kemirgel, sizi kurtarmaya gelmiştim.
Ah, memnuniyet verici ama şimdi ikimiz de nahoş bir durumdayız değil mi?
Nahoş da nedir? Ha, hoş olmayan yani. Merak etmeyin, ben bir hazine takipçisiyim. Biz her şeye hazırlıklıyız profesör. Baloncuk makinesi.
Nasıl çalışıyor o nesne?
Bunu şimdi öğreneceğiz.
Oh!
Keşke kullanma kılavuzunu okusaydım.
Olsun, yine de iyi gösteriydi. Nereye gidiyoruz evlat?
Güneş yiyeni bulmaya tabii. Bu adamların niyeti iyi değil.
Mo, dur biraz. Bunu ben de biliyorum. Benim sorduğum nereye gittiğimizdi.
Dikkat, mahkumlar kaçıyor.
Fikrimi değiştirdim. Gelin hadi. Bu taraftan.
Sanırım yaklaşıyoruz.
Bizi nereye götürüyor? Ben hiçbir şey görmüyorum.
Bence onları atlattık profesör. Ha?
Ha? Oh, bunlar da nedir? Sakın bu kez acele etme evladım. Önce bu sembollerin ne anlama geldiğini bulmaya...
Ben anladım. Bir bellek oyunu. Kazanmak için sembollerin eşlerini bulacağız.
<laughs> Biraz yavaş ol bakayım, biraz düşün.
Evet, bizim Mac de bana hep öyle der. Biraz yavaş ol ve düşün. Ha?
Sanırım bunun için biraz geç kaldın evlat.
Ha? Hayır bu değil. Acaba bu muydu? Olamaz.
Bir şekilde içeri girmeliyiz. Ama nasıl? Bütün tabelalarda girilmez yazıyor.
Bekçiler de pek dost canlısı görünmüyor. Oh, ne kadar büyük bir örümcek bu.
Ah, ne? Hani?
Ha?
Nerede? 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 Ne haber? Mac. Mac.
Aferin çocuklar, tabelaya uyun.
Güzel. Şimdi ne yapacağız? Mo mu o?
Hayır, ne yazık ki değil. Bayan F arıyor. Bana Güney Amerika'da güneşin tutulma saatini bildiriyor. Konuyla çok ilgilendiğimi biliyor da.
Sanki buna ayıracak zamanımız var da.
Tam tersine Mip. Bayan F bana harika bir fikir verdi.
Hayır. Ha? Ha? Profesör bakın. Oradaki şey güneş yiyen mi?
Hı? Ters kullanıyorlar. Hı?
Kaçtığınız için size kızardım ama beni sizi yakalama zahmetinden kurtardığınız için kızmayacağım. Şu anda karşınızda muhteşem... Ne yapıyorsunuz siz?
Öğle yemeğimizi pişiriyoruz şef.
Bu güneş çemberi yemek pişirmek için değil.
Gözlerime inanamıyorum. İşte bunu bir hayli etkileyici buldum. O kadar güçlü bir mercek ki etrafımızdaki ormanı bile yok edebilir.
İşte şimdi aynı dilden konuşuyoruz. Acaba bu söylediğinizi sizin üstünüzde deneyebilir miyim?
Bir bilim insanı olarak buna memnuniyetle evet derdim ama yaşayan bir canlı olarak <laughs> teklifinizi geri çevirmek zorundayım şef.
Evet ben de öyle, asla olmaz. Bizi bu duruma düşürdüğüm için özür dilerim. Herkes bana önce düşün sonra harekete geç deyip durdu. Keşke onları dinleseydim.
Güneş ışınlarını derhal rahat bırakın.
Yoksa siz de mi köyüme izinsiz girdiniz?
Bizler güneşin yakın dostuyuz.
Güneşin tek yakın dostu benim bir kere. Onun adını ağzınıza almayın yabancılar. Güneş sadece beni dinler.
Gerçekten mi? Ona görünmez olmasını söyleyebilir misin? Çünkü biz ikimiz söyleyebiliriz. Umarım güneş dediğin saatte tutulur Mac.
Sen bilime güvenme.
3 deyince lütfen görünmez ol. 1, 2, 3.
Bayan F yanlış hesaplamış.
Eyvah!
Sizi şaşkınlar! Yakalayın onları.
Buraya bakın. Gelin beni yakalayın.
Oradan nasıl kurtuldu bu?
Şuna bakın, çocukta ne enerji var.
Oo.
Bence yabancı müthiş dans ediyor.
Kimse tatsız sürprizlerden hoşlanmaz. Bugün abone olun.
Ücretli hesap olsaydı reklam olmazdı.
Beni öfkelendirdiniz.
İşte gördünüz mü?
Olamaz. Dostum Güneş, beni terk etme. Lütfen gitme.
Çok kıymetli Güneş, bize geri dön. Ama yavaşça.
Bunu beğendim. Daha sık yapalım.
Zamanlamam iyi miydi?
Bu kez tam zamanında harekete geçtin Mo.
Pek başarılıydın evladım.
Profesör Kemirgel güneş yeğeni hiç kimsenin bulamayacağı bir yere sakladı.
Ayrıca hepinize teşekkürlerini iletti.
Teşekkürler. Hepinize en samimi, en kıvrak hislerimle selamlarım.
Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Evet. Hala izliyorlar.